Over the area at high altitude due to the lack of suitable landing area. Search and rescue personnel at the helicopter are planning to rescue the slightly injured mountaineer via rescue collar. Jandarma arama kurtarma ihtisaslı personeli ile hamut indirildiğini izlemektesiniz. Now, the helicopter is lowering down a rescue collar with gendarmerie search and rescue personnel ground and will transfer the severely injured mountaineer with the help of overhead line station to an area where the helicopter was able to land. Hafif yaralı dağdaki hafif yaralıyı alan jandarma helikopteri bölgeyi terk etmektedir. Dağcı hastaneye tahliye edilecektir. Mütakiben jandarma helikopteri ağır yaralı dağcının ve JÖARK Dağ Arama Kurtarma Timinin tahliyesi için geri dönecektir. Hava Kuvvetleri AKİP'i vinç ile dağcıların yanına inmektedir. Yaralıların yanına inen AKİP, yaralıların durumunu helikoptere rapor edecektir. Hava Kuvvetleri Arama Kurtarma Helikopteri The first mountaineer will be transferred to the helicopter via rescue stretcher due to his severe injury. Transferred to the helicopter via rescue stretcher. Birlikte helikoptere alınmaktadır. The second mountaineer is being transferred to the helicopter via rescue collar to arama kurtarma helikopteri bölgeyi terk etmektedir. Dağcılar hastaneye tahliye edilecektir. The Turkish Air Force Search and Rescue helicopter is currently leaving the area. Mountaineers will be transferred personel tarafından kurtarılacak, hamut yardımıyla helikoptere tahliye edilecektir. Helikopter içerisindeki sağlık personeli dağcılara ilk yardım yapacak. Maximum endurance time for this helicopter is 4 hours and it has various highly advanced avionics systems to help the crew for search and rescue operations. İkinci dağcı AKİP'le beraber hamut yardımıyla helikoptere alınmaktadır. Kara Kuvvetleri Arama Kurtarma Helikopteri bölgeyi terk etmektedir. Dağcılar hastaneye tahliye edilecektir. The Turkish Army Search and Rescue Helicopter currently leaving the area. Mountaineers will be transferred to the hospital. Jandarma Arama Kurtarma Helikopteri, JÖARK Dağ Arama Kurtarma Timinin belirlediği Jandarma arama kurtarma helikopteri bölgeyi terk etmektedir. Ağır yaralı dağcı hastaneye tahliye edilecek. The Gendarmerie Search and Rescue helicopter is leaving the area. The severely injured mountaineer will be transferred to the hospital.
Uygun hava şartlarında izlediğiniz bu tatbikatta icra edilen tüm arama kurtarma faaliyetleri gerçek bir kaza anında kuvvetli rüzgar, yağmur, kar ve yoğun sis gibi birçok olumsuz hava ve arazi şartlarında icra edilmektedir. Bu durum teknolojik gelişmelere rağmen kaza yerinin bulunmasını ve kazazedelerin kurtarılmasını zorlaştırmaktadır. Denizde ve karada tehlikede bulunan şahısların yardım çağrılarına etkinlikle ve süratle reaksiyon gösterilmesi arama kurtarma faaliyetleri için insani bir görevdir. Zamana karşı yapılan yarışın kazanılması amacıyla Kara, Hava, Deniz Kuvvetleri ile Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı arama kurtarma unsurları gelişmiş Türk savunma sanayi yeteneklerini ve sistemlerini kullanarak Türk arama kurtarma bölgesinde ve ihtiyaç duyulan her yerde, denizde ve karada, zorlu hava şartlarında gece ve gündüz 7 gün 24 saat arama kurtarma ihtiyaçlarını karşılamak için daima hazırdır. Dear guests and distinguished members of the press, the Anatolian Star 2025 Joint Search and Rescue Exercise Rapid and effective response to all emergency calls from people danger at sea and on land is a humane mission for the SAR actions.